Selamünaleyküm değerli dostlarımız. Bulgaristan ziyaretimiz devam ediyor. Şu an Bulgaristan Şumnu bölgesinde Koca Yusuf, meşhur Cihan Pehlivanı Koca Yusuf'un evinin önündeyiz. Burası Karalar Köyü. 1856-1898 yılları arasında 42 yıllık bir ömürde adını cihana duyuran bu Koca Yusuf Pehlivan'ın evinin önündeyiz. Burada fotoğrafı, en son bilinen fotoğrafı bu. Kendisi 1.80'den uzun, 140 okka diye tabir edilen kilolu, güçlü, göbekli ve benzeri bir özelliği olmayan, sadece ve sadece sırım gibi güçlü bir pehlivan. Şimdi onun evinin kapısından içeriye girerek var olan neler var ise görebileceğimiz onları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Evet, burası <clears throat> Koca Yusuf Pehlivan'ın evinin bulunduğu yer. Görmüş olduğunuz alan aileye ait. Aşağıda aslında evin ilk yeri şu görmüş olduğunuz kamelyanın olduğu tarafta. Orası yanınca daha sonraki süreçte burayı insanların istifadesine sunabilmek gayesiyle bölgede yaşayan muhtarlar ve diğer insanlar buradaki iş adamlarımızdan da destek almak suretiyle güzel bir şekilde getirmişler ve Koca Yusuf Pehlivan'ın hatırasını yaşatabilmek gayesiyle burada bir müze inşa etmişler. Şimdi sizleri o müzeye götürüyoruz. Koca Yusuf'un evinin bahçesine yapılmış olan bir büst. Görmüş olduğunuz evin bulunduğu yeri Adana Büyükşehir Belediyesi inşaatı gerçekleştirmiş. Evin tapusunu ilgili kişilerden satın almak suretiyle köy kişiliğine hediye eden kişi de Fikret İnci isimli Bulgaristan'daki değerli bir iş adamımız. Bu hanımefendi Bahriye abla buranın bakımı ile meşgul. Gelirseniz size Koca Yusuf'un evini, hayatını, her şeyini çok güzel bir şekilde anlatabilecek bir hanımefendi. Selam verir misiniz?
Merhabalar, ben de Koca Yusuf'un müzenin görevlisiyim. Yani hiçbir geleni geri çevirmem. Hani iş saatinden sonra da gelseler, gelsinler buyursunlar. Ben her daima hazırım.
Peki, teşekkür ediyoruz. Biz içeriden evi de bir kısa bir gösterip size devam edeceğiz. Evet, burada yağlı güreş pehlivanlarına ve Koca Yusuf'a verilen değeri anlatan bir kısım bölümler var. O bölümleri şimdi sizlerle görmeye çalışacağız. Evet, ışıklarını yaktık. Şöyle sağ taraftan başlayınca buradaki müzenin yapımını anlatan göreceğiniz bir kısım fotoğraflar var. Buraya emek harcayan kişilerin durumları var, resimleri var. Koca Yusuf'un kısa bir hayat hikayesi var. Kimlerle güreşmiş, çıraklığı kimde, kalfalığı nerede, hangi spor aletleriyle çalışılmış. İlginç olan şey 450 kiloluk idman taşından bahsediliyor. Onu da yerinde görüp nasip olursa sizler için kameramızı alacağız. Burada Koca Yusuf'un son resmi olarak anlatılan fotoğraf. Yine yağlı güreş yapılırken meydanlarda insanları bu işe teşvik etmek ve heyecanlandırmak için çalışan, görev yapan davulcular. Asıl önemli mesele Kırkpınar'ın tarihini bize anlatan, Marmara Denizi'nden karşıya geçerken Osmanlı akıncılarının Kırkpınar'a geçişi ve orada Kırkpınar tarihinin Rumeli'ye geçişle başlangıcını sembolize eden salları görüyoruz. O sallarla geçmişler ve orada güreş etmişler. İki pehlivan saatlerce yenişememişler ve nihayetinde 40 pehlivanın güreştiği mekan olarak orası zihinlerde kalmış ve bizim geleneğimize çok güzel bir spor bırakmışlar. Burada da meşhur Ahmet Taşçı'nın kıspeti manda derisinden yapılmış. Buraya onu Ahmet Taşçı isimli pehlivanımız armağan etmiş. Zembili de burada. Kıspet sadece ve sadece şu gördüğünüz sazdan yapma, bizim hasırlar, hasırdan yapma zembille taşınır. İkisini birlikte saklarlarmış. Burası da yine Koca Yusuf'a ait bir kısım fotoğrafların, güreşi seven bir kısım güzel insanların ve Kırkpınar'a ait fotoğrafların sergilenmiş olduğu bölüm. Bir gün Bulgaristan Şumlu'ya gelirseniz Karalar Köyü'nü ziyaret ederek Koca Yusuf'un hatıralarına siz de şahit olabilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.